Ya.
Adamı ne bir tane var ya. Kaanflix adamın amına koyar <laughs> diye bir biliyor musun bir şey?
<laughs> O ne ya?
Bir tane kopya pasta. Gelir birazdan. Atsınlar. Kaanflix adamın amına koyar. Şöyle de yapar böyle de bilmem ne.
Böyle bir copy pastam var.
Atarlar şimdi. Ha, gelir birazdan.
Bakıyorum. Bir şey diyeceğim. Neredesiniz? Ben gene kaybettim. Bak gene biner bin. Alp sen çok seviyorsun ha bu 5000'e yerleşme olayını.
3 ben bilmiyorum. Ben
5000 altı sarmıyor seni.
3008. <laughs> Svegi Barklı yatmayın oğlum. Kaanflix'i yatın. <laughs> Svegi Barklı atıyoruz.
Smegi Bark amına bile koy.
Kaanflix.
<laughs> Bunu copy pastaya atalım.
Bunu öğrenin ya. Bu çok önemli. Kaanflix adamın amına koyar.
<laughs>
Bu çok salak bir meme değil mi?
Çok saçma bir meme bu ya, evet.
Copy paste. Neredesiniz?
Oğlum ben gene kaybettim sizi. Büyük ihtimalle yan yana falan yürüyoruz.
Ben yazdım Kaan abi.
654. Çok yakın olmamız lazım. Ben 3936'ya gelmişim.
Ha geliyorum hemen bekle.
Ha, sizi gördüm diğer yerde.
Alp'e çok dargınım Kaan modu sorulan soruya cevap vermek yerine beni banladı gecenin bonusları duruyor.
Kaanflix amına bile koyar. Kaanflix bu acımaz. Vallahi <laughs> öyle bir adam gözü kara tuttuğunu kopar.
Ceylan teşekkür ederim. Geçmiş olsun. 10 numara copy pasta.